Herkese merhaba. Bugünkü video konumuz British kedi ırkından bahsedeceğiz. Onu da yaz günü olduğu için güzel bir ortamda çekmek istedik. Çektiğimiz yerde Tim Köpek ve Kedi Çiftliği bize bu imkanı tanıdıkları için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Onların bahçesindeyiz şu an. Şimdi British kedi ırkı dünyadaki en çok tercih edilen kedi ırklarından biridir. Ve saflığı yüzde yüz garantilenmiş kedi ırkıdır. Çünkü e, bu kedi ırkının seceresiz üretimi yoktur ve en az beş kuşak secereli olmalıdır. Size e, sahiplendirilmek istenen bir yavrunun British olarak adlandırılabilmesi için. E, günümüzde başka bir kedi ırkıyla da karıştırılabiliyor bazen. Bunu ben size e, videonun sonunda anlatacağım. Nasıl e, ayırt edebileceğinizi. Şimdi British kedi ırkının tarihi Romalılarla başlıyor. Romalılar tarafından getirilen bir kedi ırkı. Buradan da İngiltere'ye ulaşmış bir kedi ırkı. Daha sonra da İngilizlerin kedisi olarak e, dünyaya e, dünyada sahiplenilmiş, bilinmiş bir kedi ırkı. Kedi ırkının neden bu kadar çok tercih edildiğini sorarsanız, kedi ırkı bir defa sakin bir kedi ırkı, evde sorun çıkarmayan bir kedi ırkı. Yani diyelim onu yalnız bıraktınız, bir gün sonra geri geldiniz. Yeterli maması, suyu ve bir temiz bir kum kabı varsa bu kedi ırkını bıraktığınız gibi bulabilirsiniz evde. Ee, çok fazla evde atraksiyon yapan, eşyaları kıran, zarar veren bir kedi ırkı değil. Bu yüzden de tam bir evcil hayvan olma özelliğine sahip. Ayrıca evinizde çocuğunuz ya da diğer evcil hayvanlarınız varsa onlarla da kesinlikle problem yaşamayan bir kedi ırkı. Gayet ılıman, e, sevgi dolu bir kedi ırkı. E, sahibiyle de ilişkileri çok iyi olan bir kedi ırkı. Size e, yaklaşır, sokulur, kendinizi, onu sevmenizi ister. Kısaca sizi mutlu etmek için yaratıldığını düşündüğünüz bir kedi olarak bakabilirsiniz buna. Bu nedenle e, de dünyada zaten insanlar bu özelliklerinden dolayı sahiplenilen birçok kedinin e, yüzde olarak oransal bakarsanız çoğu British kedisi olarak adlandırılabilir. Kedinin e, fiziksel özelliklerinden bahsedelim biraz. Kedinin kulakları diktir ve kulak araları birbirinden ayrıktır. Yüzleri e, yuvarlaktır. Küçükken tam olmasa bile büyüdüklerinde mutlaka böyle tombul çenelere sahip olurlar.
Tüy yapıları oldukça yumuşaktır ama haftada bir taranmak ve bakım gerektirir. Ee, bu da tüylerin birbirine düğüm olmaması içindir. Renk olarak da hemen hemen her renkte olabilir. İşte blue, mavi olarak bahsedilen aslında bu gridir. Bunun dışında golden olabilir, silver olabilir, bunların pointler olabilir, chocolate olabilir ya da tekir de olabilir. E, aklınıza gelecek her desende olan bir kedi ırkı. E, kilo olarak da erkekler beş altı kilo civarında, dişilerde üç dört kilo civarında olan kedi ırkıdır. Tüy formatı olarak da iki formatı var. Bir tanesi kısa tüylü, bir tanesi uzun tüylü. Ee, ikisi de kendine göre oldukça güzel görünümlere sahiptir. Uzun tüylere baktığınızda böyle pofuduk oyuncaklar olur ya, aynı onun gibi gözükür. Hele büyüdüğünde ve yüz hatları da tamamen oturduğunda biblo gibi bir kediye dönüşür. Şimdi e, bu kedinin bakımı zor mudur? Hayır, değildir. Kedinize her zaman temiz su ve doğru mamayı verdiğiniz sürece, kum kabını da temiz bıraktığınız sürece kediniz gayet sağlıklı ve mutlu yaşayacaktır. Çünkü bu kedilerin genetik sorunları pek yoktur. Bağışıklık sistemleri de güçlü olduğu için veteriner e, masraflarınız cidden çok az olacaktır. Ama tabii dikkat edilmesi gereken mutlaka tüm kedilerde olduğu gibi günü gelen aşılarını zamanınızda yaptırmanızdır. Bunu da veterinerinizde zaten takip edersiniz. Veterineriniz de sizi yönlendirir. Şimdi bir British kedi sahiplenirken videonun başında söyledik. Bir ırkla çok karıştırılıyor. Bu da Scottish ırkı. Scottish'ler gerçekten onlar da çok muhteşem kediler. Ama Scottish'lerde iki tane özellik var. Bir dik kulaklı, bir kırık kulaklı. Kırık kulaklıya fold diyorlar. Dik kulaklıya da straight. Şimdi her dik kulaklı kediyi genellikle e, British diye sahiplendirilmeye çalışılıyor. E, burada ona dikkat etmeniz lazım. Bunu da en basit tespitiniz şu. British'lerin hepsi secereli kedi olduğu için secere belgesini istersiniz. Secere belgesi yoksa zaten kedi British değildir. Varsa da üzerinde British yazacaktır mutlaka. Buna dikkat ederseniz şayet gerçek bir British sahibi olabilirsiniz. Bu kedinin kötü tarafı özel bir kedi olduğu için ve sadece secereli olduğu için sahiplenme fiyatları diğer kedilere göre yüksek bir kedidir. Ama buna değmez mi? Kesinlikle değecektir. British ile ilgili videomuz bugünlük bu kadar. İlerleyen dönemlerde farklı konularda yine British kedisiyle ilgili videolar çekeceğiz. Bizi takip ederseniz seviniriz. Bunu yeni bir kanalımız var, orada yayınlayacağız. Kanalda mutlaka katılın, yorumlarınızda bize destek olun ve bu kedi ırkı hakkında tecrübeleriniz varsa paylaşın. Kanalımızı seyreden tüm kullanıcılar da bunlardan faydalanır. Ayrıca biz de kendinize iyi bakın, iyi günler dileriz.